Selamlar dostlar. Bugünkü videomda size on dokuzuncu sezonda nasıl Fatih olabileceğinizi anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atar mısın? Teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Birinci kural: sezonu As Ligi'nde bitirmek. Eğer on sekizinci sezonu As Ligi'nde bitirirseniz on dokuzuncu sezonda Platin ikiden başlarsınız. Eğer Taç Ligi'nde bitirirseniz Platin beşten başlarsınız. O yüzden sezonu As Ligi'nde bitirmeye gayret gösteriniz. İkinci kuralımız antrenman yapmak. Klasik maçlara girmeden önce antrenman yaparsanız bu sizi rakiplerinizden bir tık üstün gösterecektir. Rakiplere korkmadan dalabilirsiniz. Bu sizin nişan almanızı ve eğiminizi güçlendirecek. Üçüncü kuralımız ise yakın temas. Yakın temas için antrenman bölgesinde olan bot evlerinden bahsedeceğim. Bu bot evlerine gelip yakın temas için antrenman yapabilirsiniz. Ben Fatih Ligi'ne çıkmadan önce gelip gelip antrenman yapıyordum ve Fatih oldum. Siz de Fatih olmak için yakın temasınızı geliştirmek istiyorsanız bu bot yerlerine gelip botları öldürebilirsiniz. Dördüncü kural ambar girmek. Az önce öldürdüğünüz botların burada gerçeğini öldürerek kendinize yakın temasta daha da fazla geliştirebilirsiniz. Bu saydığım işlemleri on dakikada yapsanız zaten Fatih olma şansınız artar. Beşinci kuralımız puan koruma kartı. Puan koruma kartını on sekizinci sezonda Taç Ligi'ne ulaşıp üç tane alabilirsiniz. on dokuzuncu sezonda da bunu Taç iki, Taç üç gibi kademelerde kullanabilirsiniz. Ben Taç bir kademesinde kullandım ve Fatih oldum. Siz de Taç bir veya Taç ikide kullanırsanız kolaylıkla Fatih olabilirsiniz. Altıncı kuralımız kalabalık olmayan bir yere atlayıp loot yapmak. Kalabalık olmayan bir yere atlayıp loot yapıp savaşa girebilirsiniz. Ben on sekizinci sezonda hep Georgopol'un arka evlerine atlayıp orada lootumu yaptım. Sonra rush'a girdim. Fazla rush yapmadım. Fazla da yakın temas oynamadım. Siz de böyle Fatih olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmadıysanız hala like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.